Merhabalar. Bu haftaki videomuzda Meral Akşener'in ve partisinin sinsiliğine, ikiyüzlülüğüne ve rezilliklerine değineceğim. 15 Temmuz darbe girişimi öncesi Meral Akşener, ben başbakan olacağım diyerek harekete geçmişti.
Ben başbakan olacağım.
Yurtta sulh, cihanda sulh ilkesini.
Ben başbakan olacağım.
Yurtta sulh, cihanda sulh.
Ben başbakan olacağım.
Cihanda sulh, yurtta sulh ilkesiyle.
Ben başbakan olacağım.
Cihanda sulh, ülkede sulh, yurtta sulh sözünü yeni baştan rehber edinerek.
Ben başbakan olacağım.
Genel seçim daha yeni yapılmışken böyle iddialı bir çıkışın sebebini herkes merak etti. Daha sonra darbe girişimi yaşandı ama bu girişim amacına ulaşamadı.
Yurtta sulh, cihanda sulh ilkesinden hareketle Yurtta Sulh Konseyi tarafından deruhte edilecektir.
Kısa süre içinde de Meral Akşener partisini kurdu. Meral Akşener parti kurar kurmaz CHP'nin piyonu, HDP'nin ortağı oldu. 24 Haziran 2018 genel seçimi öncesi de gerçek yüzünü göstererek Selahattin Demirtaş'a özgürlük istedi. Ardından Meral Akşener'in sözde İYİ Partisi CHP ve HDP ile birlikte Özerklik Anayasası üzerinde çalıştı. Komisyonun başında bulunan CHP'li İbrahim Kaboğlu bu çalışmayı katıldığı programlarda ballandıra ballandıra anlatmıştı.
Bizlerin yürüttüğü anayasa çalışmaları biraz kamuoyundan uzak, kamuoyunun bilgisinden ve gözetiminden uzak anayasa çalışmaları esasen bu partiyi de kapsamına alacak biçimde yürütüldü ki bunlar zannediyorum önümüzdeki haftalarda kamuoyu oyu ile paylaşılacak bu metinler bu bakımdan önemlidir. Şimdi dolayısıyla HDP'nin de olması bence çok önemliydi, gerekliydi.
2 yıl sonra Meral Akşener'in partisinden bazı isimler HDP ile yapılan ortaklığa ve partinin CHP uşağı olmasına tepki göstererek bu anayasa çalışmasını tekrar gündeme getirdi.
Kaboğlu ile telefonda konuştum. Sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi odasında bir araya geldik ve kendisine sordum. İYİ Parti, CHP, Saadet Partisi ve HDP ile birlikte bir anayasa taslağı çalışmasına katıldı mı? Evet, katıldı dedi. Kulaklarıma inanamadım. Şimdi buradan sizin aracılığınızla Sayın Akşener'e seslenmek istiyorum. HDP ile masaya oturmak kabul edilebilir değil benim açımdan.
En yakınındaki isimler Meral Akşener'in kameralar önünde vatansever taklidi yaptığını, kapalı kapılar ardında Pervin Buldan'dan farksız olduğunu açıkladı. İttifak ortağı Meral Akşener'in zor durumda kaldığını gören Kemal Kılıçdaroğlu herhangi bir anayasa çalışması yapmadıklarını söyledi. Ancak aynı Kemal Kılıçdaroğlu bu anayasa çalışmasını daha önce kendi ağzıyla itiraf etmişti.
Önceden, yani seçimler daha gündemde yokken Millet İttifakı'nı oluşturan partiler bir araya geldik zaten. Bir anayasa değişikliği için neler yapabiliriz diye ilkeler belirlendi. Ve o komisyonun başkanlığında Sayın Kaboğlu yapıyordu. Sayın Kaboğlu dört partinin ilkeler üzerinde, anayasa değişikliğinde ilkeler üzerinde bir anlaşma metni hazırlandı.
Şöyle ifade edeyim, bir sefer böyle bir anayasa çalışması yok. Bu kamuoyunda tartışılıyor, ben de büyük bir hayretle izliyorum. Öyle ortada yok efendim bir anayasa yazıldı, dört parti bir araya geldi, anayasa taslağı hazırladı. Böyle bir şey yok. Dediğim gibi hayretle izliyorum.
Meral Akşener yerel seçimlerde de CHP ve HDP ile ittifak yaptı. Aynı adayları destekleyip ortak strateji geliştirdiler. HDP'li Sırrı Süreyya Önder, Meral Akşener'in HDP ile ittifakını ifşa etti.
Dün bize aracı gönderen, işte şurada kiminle çalışalım, nasıl çalışalım, şunu nasıl yapalım diye fikrimizi merak eden bir siyasal parti bugün bize koordinat biçemez. İyi Parti'yi kastediyorum.
Yerel seçimlerden sonra HDP milletvekili Fatma Kurtulan parmak sallayarak Meral Akşener'e ve İYİ Partili vekillere HDP'lilerin ve PKK'ların sayesinde o koltuklarda oturuyorsunuz dedi. Meral Akşener ve avanesi çıt çıkaramadı.
İYİ Parti size söylüyorum. Size rağmen içinde bulunduğunuz ittifak, size rağmen HDP ve PKK içinde gönül vermişlerin de olduğu insanlar size oy verdi. Şu an koltuklarınızda HDP'nin oylarıyla koltuklarda oturacaksınız. Bu ittifakta, CHP ile yaptığınız ittifakta HDP'nin oylarının etkisi vardı. Ne diyeceksiniz şimdi buna?
Kemal Kılıçdaroğlu'nun eşi Selvi Kılıçdaroğlu, Ekrem İmamoğlu'nun eşi Dilek İmamoğlu ve Başak Demirtaş kol kola Selahattin Demirtaş'ın tiyatrosunu izlemeye gitti. Bu rezalet büyük tepki çekti.
Kemal Kılıçdaroğlu'yla ortaklık yapan ve yerel seçimde Ekrem İmamoğlu'nu destekleyen Meral Akşener bu rezalete sessiz kalarak kalbinin onlarla birlikte olduğunu ispat etti. Sözde milliyetçi, özde teslimiyetçi İYİ Parti Selahattin Demirtaş'a özgürlük istemeye devam ediyor. Hatta Meral Akşener daha da ileri giderek utanmadan, sıkılmadan Selahattin Demirtaş'la kahvaltı yaparım dedi. Bu yaşananları sindiremeyenler birer birer Meral Akşener'in partisinden istifa edip ayrıldılar. Fakat Meral Akşener ve partisi battıkça battı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, dağ güzellemesi yapan Pervin Buldan'la Kadınlar Günü'nde fidan dikti. Ekrem İmamoğlu'nu destekleyen Meral Akşener ve İYİ Parti her zamanki gibi ölü taklidi yaptı. HDP'li vekil İYİ Parti'ye çok ağır bir hakarette bulundu. Korkaklığın ve ezikliğin kitabını yazan Meral Akşener ve partisi ittifakları çatırdamasın diye ağzını açmadı. En son CHP'li Dursun Çiçek ve CHP milletvekili Gürsel Tekin, Millet İttifakı iktidar olursa HDP'ye bakanlık veririz diyerek sinsi planı açığa vurdu.
Türkiye Büyük Millet Meclisi yasamayı, evet, yasamayı en önemli, yani şu anda siyasetin en önemli mekanizması yasamadır.
Geçici hükümetteki sözü.
Yasamada başkan vekilliği yapan bir insan niye bakanlık yapmasın yani? O zaman yasamayı da kaldırın deyin ki kardeşim siz yasamada da size yer yok deyin.
HDP'li neden bakan olmasın diyor. Peki.
Sicili temiz. İYİ Parti'nin de, milliyetçilerin de, CHP'nin tabanının da itiraz edemeyeceği PKK ile bağlantısı olmayan bir iki bakan vaat edilebilir. Yani ikinci tur için.
Yani Millet İttifakı'nın seçilmesi durumunda HDP'li bir bakan pazarlığı yapılacak ve verilecek diye tahmin ediyorsun.
Evet. Evet.
HDP ile ittifak yok diyerek tabanını kandıran Meral Akşener ve sözde İYİ Parti bir kez daha üç maymunu oynadı. CHP emrediyor konuşuyorlar, HDP emrediyor susuyorlar. Meral Akşener'in ve partisinin özeti budur. İttifak ortaklarının ve kendi rezilliklerinin üstünü örtmek için de alçakça Cumhurbaşkanımıza saldırıyorlar. Gara'daki PKK'lı teröristler vatandaşlarımızı şehit etti. Meral Akşener ve partisi teröriste terörist demeyen ortakları HDP'ye tek kelime etmedi. Cumhurbaşkanımıza saldırarak hedef şaşırtmaya çalıştılar. Sinsice HDP'ye hizmet ettiler. CHP'li Ekrem İmamoğlu Dünya Kadınlar Günü'nde Twitter'da Meral Akşener'i ve Pervin Buldan'ı yan yana etiketleyerek birlikte kutladı. Ortaklığı ifşa etti. Ekrem İmamoğlu'na hiçbir tepki göstermeyen Meral Akşener gündemi değiştirmek için Cumhurbaşkanımıza saldırdı.
HDP Türkiye'yi soykırımla suçladı ve ülkemizi sırtından vurdu. HDP ile ortaklık yapan Meral Akşener ittifaklarına zeval gelmemesi için yine Cumhurbaşkanımıza saldırarak hedef şaşırtmaya çalıştı. Birkaç gün önce de Meral Akşener eli kanlı Netanyahu ve Cumhurbaşkanımızı aynı kefeye koyarak rezilliğin çıtasını en üst seviyeye taşıdı. Filistin konusunda sesi en gür çıkan lider Recep Tayyip Erdoğan. Davos'ta o dönemin İsrail Cumhurbaşkanı'na siz öldürmeyi iyi bilirsiniz diyerek kahraman olan Recep Tayyip Erdoğan. Filistin için Birleşmiş Milletler'de ayar veren ve dünya beşten büyüktür diyen Recep Tayyip Erdoğan. Utanmadan ve seviyesizce Cumhurbaşkanımıza Netanyahu benzetmesi yapan Meral Akşener böylelikle karakterini tamamen ifşa etti. Meral Akşener devletin anahtarını içeride HDP'ye, dışarıda Batı'ya teslim etmek için Kemal Kılıçdaroğlu ile beraber kendini paralıyor. Bunu da vatansever ve milliyetçi maskesi takarak yapıyor. Lakin millet Meral Akşener'in notunu verdi. Pervin Buldan'la aynı maskeyi takan, Selahattin Demirtaş'la kahvaltı için can atan, Canan Kaftancıoğlu'nun yoldaşı olan, Kemal Kılıçdaroğlu'na piyonluk yapan Meral Akşener milletin gözünde bir hiçtir. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Başka bir videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.